Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü modelimiz ne çok zor bir model ne de çok kolay bir model. İkisinin ortası bence bana göre. E, artırmalarımız var, eksiltmemiz var, sık iğneli kısımlarımız var. Ama e, dediğim gibi e, aralıklarını istediğiniz kadar açabileceğiniz bir model yapacağız. Ütüye de çok güzel gelen kalıp gibi duracak bir model olacak. Biraz zamanımızı alacak ama bittiği zaman gerçekten e, değiyor yani yaptığımıza. Şimdi buradaki renklerimi hazırladım. Yazmam Reyhan İpek. Reyhan İpek'in desenli yazmalarından, içerisi çok canlı desenlerle dolu. Bu en son e, en sonki yazmalarımın desenlerinden. Bir kenarından sadece şöyle açayım. Önce bir e, şeyi göstereyim size. Şuradan göstereyim. Bakın Reyhan İpek. Şimdi desenlerine renk uydurmalarımızı yapalım. En son gene zaten yazmayı açıp yazmanın içerisindeki duruşuyla birlikte modeli de göstereceğim. Böyle bir mavi rengim var. sekiz yüz on bir Altın Başak. Pembem çok kullanıyorum. Altın Başak seksen. Ee, bu pembe şuradaki pembelerimizin koyu kısımlarına uygun. Ee, bazı renkleri kullanmayacağım. Tabii şu rengimi kullanmıyorum mesela hanımlar. Ee, bunun da şurada koyu kısımları var. Onu kullanacağız. Ee, beyaz rengim var. Leylak markası Leylak. Numarası yok. Beyaz. Bir de yeşilim var. Altın Başak. Numarası da üç. Zürafalarımı yine yeşille hazırlayacağım hanımlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Bir tane zürafa geliyorum. Ara modeliyle başlayacağız hanımlar. Buna geri dönüyorum. Şöyle tam orta kısmına geri döndüm. Şimdi aşağıya yan tarafa ineceğim. Yalnız inerken bu defa ara modelimizi yaparken birazcık şöyle bombeli iniyorum. Böyle. Hemen yandakine geliyorum. Buna geri dönüyorum.
Bir yandakine inerken gene şöyle şuradan tutup destekleyip bombeli bir şekilde ineceğim. Şuradaki hizamız bu defa da aynı olacak. Ara modelini bu defa böyle yapıp gideceğiz hanımlar. Bir tane daha yapalım. Daha sonra modelimiz için yerimizi bırakalım. Şimdi buradan saymaya başlıyorum. Bunu bir olarak kabul edelim bu defa. bir, iki, üç, dört, beş. beş, bir tane daha yapalım. altı tane olacak. Evet, altı tane yaptıktan sonra şu üç tanesini geri dönüyorum. Burayı iki ve bir yapacağım. bir. Biri yaparken olduğu gibi yapacağız. Her zaman böyle modeller yaparken biri genelde büyük yapıyorduk. Ama burada büyük yapmamıza gerek yok. Böyle bir tane zürafa genişliğinde yaptıktan sonra buradan şu noktaya bu şekilde sık iğne ile geçiş yaptım. Buradan da en dibe inmeyeceğim. Hemen şuraya geleceğim. En dibe inmedim. Buraya geldim ki bunu bir olarak kabul edeceğim. Buradaki bir zürafa büyüklüğüm var çünkü orada. bir, iki, üç, dördüncüye de şimdi geri döneceğim. Ara modelimi yapmak için geri dönüyorum buna da. Geri döndüm. Aşağıya inerken şuradan parmağımla destekliyorum ve aşağıya bu şekilde indim.
Ben bu sıramı böylece tamamlayayım. Arada dört tane falan bu ara modelinden bırakmayı düşünüyorum. Bir tane de yine şundan hazırlayayım hemen. Şimdi burada tepemizde bir tane gözlememiz vardı. Bu gözlemenin olduğu yerden ipimi tutturuyorum. Buraya iki tane şöyle küçük gözlemeyle başlayacağım. Buraları tek dolayarak yapacağım hanımlar bu kısmı. İki tane gözleme ile başladım. İpimi en başa alıyorum sola. Kenar artırması yapacağız. Kenar artırması için aynı gözlemenin içerisine tekrar başlayıp batıp küçük bir gözleme ile başlıyoruz. Buradakiler kesinlikle büyük olmayacak. Kenar artırmasındakiler özellikle büyük olmayacak. Eğer büyük olursa model yamuk gider. Sayımız üç oldu. Tekrar başa alıyorum ipimi. Burada atlatırken de bakın şöyle tutun şurayı. Bu kısmı tuttuktan sonra burayı şöyle çekip düğümü sıkılaştırın. Burada kenarlarda fazlalıklarımız olmayacak. Şu ipimiz fazla olursa buralarda taşma yaparsa güzel görünmez. Tabii yeni başlayan arkadaşlarım için anlatıyorum buraları. Şöyle küçük gözlemelerle kenar artırması yaparak devam edeceğim. Bu sırada sayım dört olacak. En kenardakine de tekrar batıyorum. Her iki tarafta da artırma yapmış oluyoruz yani. Sayım dört. Şöyle şu ipimin ucu çıkacak buradan benim. Burayı bir sıkılaştırayım ben. Evet, bazen böyle çok küçük gözleme çalıştığımızda bu uç kısmı çıkma yapabiliyor hanımlar. Şimdi bunu birlikte takalım. İpimi iğnemden şöyle geçiriyorum.
Uç kısmına düğüm atmayı göstereceğim. Bunu ara sıra zaten videolarda göstermeye çalışıyorum. Böyle uca kadar getiriyorum hanımlar. Baş parmağımın etrafında şöyle çeviriyorum ve buranın altından geçirip bu dip noktasına şöyle bir düğüm atıyorum. Bunu iyice sıkılaştıralım buradan. Zaten ipimizi de gerdirmemiz lazım bu ipleri kullanıyorsak. Şimdi bu şekilde uzun süre kullanabiliriz bunu. Çok sıkı gözleme olursa çıkabiliyor. dört taneydi sayım en son. Burayı altı olana kadar aynı işlemleri yaparak devam edeceğim. Ben şimdi burayı altıya kadar tamamlayayım. Evet, sayım altı oldu. Şimdi tekrar ipimi başa alıyorum. Bu defa eksiltme işlemlerine başlayacağız. Gene böyle burayı tutup şöyle düğümümü attım. Eksiltme işlemlerine başlayacağımız zaman aynı gözlemenin içerisine batmıyorum. Hemen yandakine batıp devam edip gideceğim. Bu en sonuncuya da geliyorum. Buraya geldikten sonra burada da gene artırma yaparken buna tekrar batıyorduk. Gene batmıyoruz. Sadece buradan geri dönüyoruz. Buraları da bu şekilde devam edip gideceğim. Sayım bir kalana kadar. Evet, bire kadar geldim. Bir tane gözüme kaldığında da yine buradan geçiş yapıp <clears throat> en yukarıya şöyle düğümümü attım. Bu şekilde. Şimdi fazlalıkları kesiyorum. Şimdi burada şu dip noktasından şuradan ipimi tutturuyorum. Burada şu artırmaları yaptığımız yerimiz vardı bakın. Şu artırmanın bittiği, yani altı olan sayımızın altı olduğu kısım vardı. Tam oraya denk geliyorum buradan ve şöyle bir köprü oluşturdum. Şimdi buna geri dönüyorum.
Bu şekilde geri döndüm. Şimdi buranın içerisini de sık iğnelerle dolduracağım. Burada sayı vermeyeceğim hanımlar. Burada sizin attığınız köprünün genişliği genişliğine göre alacaktır. Önemli olan e, sık iğneleri yaparken kesinlikle birbirinin üstünde olmayacak ve dip dibe alabildiği kadar sık iğne alması buraya, buranın. Benim aşağı yukarı dokuz tane falan oldu burası. Bakın şöyle dolgunluğu. Şimdi buraya da geliyorum. Aynı yere sık iğneyle. Şimdi de buranın üzerinden şuradaki bütün gözlemeleri batarak yukarıya doğru çıkacağım. Çıkarken burada hafif şöyle pırpır bırakacağım. Yani tam e, kontür şeklinde çıkmıyorum. Hafif pırpırlı. Şöyle şu kadar. Şimdi bu en üstteki bir tane kalan gözlememizin olduğu yere de gene geliyorum. Önce buranın pırpırını yapacağım şöyle. Aynı büyüklüklerde. Şimdi tekrar aynı yere batıyorum ve burada tam bu düğüm içerisinde kalacak şekilde buraya da bir pırpır yapıyorum. Bakın bu şekilde. Burayı döndüm. Şimdi buradan tekrar devam edeceğim. Devam ederken de şimdi şuradaki gözlemeye batarak aşağıya doğru ineceğim. Diğerlerini yapmak için. Gene pırpır boyları aynı olacak şekilde.
Aşağıya doğru ineceğim. Şunu bir keseyim. Ee, bu takılıyor gözümüze. En dipten alabilirsiniz onu. Evet bakın. iki, dört, beş, iki, dört, beş. Şimdi buraya kadar geldikten sonra gene bu dipteki başladığımız yere geri geliyorum. Karşıda yaptığım kadar bir bolluk bırakıyorum burada. Şununla aynı olacak yani. Bunun içerisine geri dönüp da en baştan sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. Tabana kadar gene sık iğnelerle dolduracağım burayı. Üst üste olmayacak. Üst üste olursa çok çirkin bir görüntü olur. Yani sık iğneyi yapmak da aslında biraz özen istiyor. Evet, buraya kadar geldim. Karşı tarafımı da tamamladım. Şimdi burada şu başladığımız dip noktasına da sık iğne ile geçiş yapacağım. Sıkıca buraya düğümleyeceğim ipimi ve buradan kesiyorum. Modeli böyle düzeltebiliriz elimizle. Zaten şu anda ütülü gibi duruyor. Bakın modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Bir de şöyle pembeyle ben hazırlayayım hemen şurada. Sonra da yazmamızın üzerindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, diğer rengimi de böylece tamamladım. Kenar kontürlerini de bitirdim. Bakın çok çok güzel bir model.
Belki pek çoğunuzun bildiği bir modeldir. Ama tabii herkesin elinden, herkesin yapışından e, farklı oluyor. Benim elimle de bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. İlk defa yaptım. E, ama gerçekten benim çok sevdiğim modellerin arasına girdi yani. Çok güzel bir görüntüsü var. Kalıp gibi de duruyor. Yani ütüsü çok çok kolay. Kenarlarını, kontürlerini geçiyoruz ya zaten. İç kısmı da böyle sık gözemeli. Onun için bakın şöyle kalıp gibi duran bir model. Kolay kolay bozulmayacaktır. Aralarını beş tane bıraktık. Bu aralık gayet güzel. Ee, ben devam ediyor olsaydım bu şekilde devam edebilirdim. Daha fazla sıklaştırmazdım yalnız. Ee, gevşeltmek isteyenler olursa gene arasını yediye sekize çıkartabilir ama daha sık yapmanızı tavsiye etmem. Ee, bu şekilde daha sanki gösteriyor kendini. Bu şekilde bu aralıklarla yapıyor olsaydım da yazması ve ipleri karşı taraftan dört yüz T L civarında yapabilirdim bu modeli. Çünkü hem orta kısımları e, gözlemeleri küçük küçük sık ilerliyor. Hem de kenar kontürlerini yaparken dikkat etmek gerekiyor, pırpırlarını yaparken. E, bir de sık iğneli kısımları var. Onun için de aşağı yukarı vereceğim fiyat en az bu olurdu. Bir de sağdan sola giden arkadaşlarım için böyle tutayım. Burası da arka taraftan görüntüsü. E, iki taraflı yine kullanabilirsiniz bu modelde. Şöyle bakın, burası yazmamın ön yüzü. Reyhan İpek yazan kısmı. Yazmamın zemini beyaz. İçerisi oldukça canlı. Genç kızlar için falan çok güzel bir yazma bence. E, çünkü bu tarz yazmaların başta duruşu da çok güzel oluyor. Şöyle içerisindeki desenler. Şuradan da yazmamızın modelin içerisinde nasıl duruyor? Modelimiz yazmada da bu şekilde. Yeni başlayan arkadaşlarıma çok tavsiye etmem. Artırmaları var, sık iğneleri var. Zaman aldığı için sıkılabilirler. Ama yapmak isterlerse de gene artırma kısımlarını e, detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım hanımlar. Takip ederlerse, yani aşama aşama videoyu durdurarak yaparlarsa hiç zorluk çekmeden e, yapabileceklerdir. Daha sonra yaparım diye düşünürseniz eğer modeli kaydetmeyi unutmayın. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla yine bu modeli paylaşabilirsiniz.
Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.